Merhabalar arkadaşlar. Bugün Nevşehir'deyiz. Bulunduğumuz yer Göreme, Açık Hava Müzesi'ne yaklaşık bir 5 dakika mesafedeyiz. Konaklamamızı da burada gerçekleştirdik. Yaklaşık 150 liradan pansiyonlar başlıyor. Büyük miktarlara kadar çıkabiliyor tabii ki. Bulunduğumuz yerden, Göreme merkezden Açık Hava Müzesi'ne olan yürüme mesafesi yaklaşık olarak bir 15 dakika. Tabii biz biraz yavaş geldiğimiz için siz 10 dakika falan gelebilirsiniz. Burada yapılacak olan şeyler bayağı geniş. Şöyle ki ATV turu yapabilirsiniz, safari turlarına katılabilirsiniz, ata binebilirsiniz, deveye binebilirsiniz. Ama benim tavsiyem tur yapmadan önce birkaç tane acenteyle görüşmeniz. Çünkü bazı yerlerde fiyat 120 lira olabiliyorken bazı yerlerde 300'e kadar çıkabiliyor aynı tur. ATV ile gezmek isterseniz turlara değil de daha çok bireysel olan şeylere yine aynı fiyatla katılabilirsiniz. 120 lira gibi bir şeyden başlıyor ücret. İstanbul'dan yaklaşık 10-11 saat süren bir otobüs yolculuğuyla geldik buraya. Peri bacalarını görmek isterseniz Göreme ya da Ürgüp'te konaklama yapıp buraları gezebilirsiniz. Benim düşündüğüm gibi küçücük bir alanda değilmiş peri bacaları. Gayet geniş bir alana yayılmış. Peri bacalarının en yoğunluklu olarak bulunduğu ve Açık Hava Müzesi'nin de bulunduğu yerlerden bir tanesi burası. Aynı şekilde Ürgüp'te de bu yapılardan oldukça var. Peri bacaları gördüğünüz gibi benim düşündüğümün aksine her yere yayılmış durumda.
Eski çağ dubleks eve giriyoruz şu an. Adamlar merdiven yapmış.
Bölgenin her yerinde ilginç yapılar var.
Göreme'de Açık Hava Müzesi'ni gezeceğiz bugün. Gidelim. Evet, müze girişine gelmek üzereyiz şu anda.
Buralar olduğu gibi kiliseler arkadaşlar. Zaten dini bir bölgeymiş burası. Tabii kiliselerin içerisinde çekim yapmak yasak. O yüzden dışarıdan gösteriyorum.
Şu anda Göreme Açık Hava Müzesi'ndeyiz. İçeriye giriş 75 lira. Ama müze kart çıkartabilirsiniz 60 lira ve diğer müzelere de giriş ücretsiz oluyor. Öğrencilere 30 liraymış. Öğretmenler ücretsiz olarak girebiliyormuş arkadaşlar. İçeride bol miktarda kilise mevcut. Şapeller var, nişler var. Birkaç tanesinde iskeletler de mevcut. Buraya ait değilmiş ama iskeletler başka bir yerden getirilmiş anlatıldığı kadarıyla. Biz de gezmeye devam ediyoruz şimdi.
Gir bakalım. Burası daha büyük bir alan ama girmedik buraya.
Banyolara falan kullanılmış. Şöyle kürekle su alıyormuş herhalde.
Tabii orası jacuzzi ya, değil mi?
Şuradan da birisi böyle yukarıya doğru şey veriyor, su veriyor. Pış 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 diye. Böyle bir şey yapmış olabilir.
Burası çok büyükmüş ama alan. Aa ne güzel baksana. Çoğu mağarada şöyle bir yapı var. Hala çözemedim ne olduğunu. Şu an bir mağaranın içindeyiz. Bütün yüzler karalanmış. Sebebini anlamadım. Şu bölge yemekhane olarak kullanılıyormuş. Açıklaması burada. 40-50 kişinin yemek yiyebileceği taştan sıra ve masa mevcutmuş. İçlerinde birbiriyle bağlantılı tüneller var deniyor.
Continue, continue, vas-y, continue, j'aime bien.
Burası ne yemekhane?
Şu kısımlar yemekleri saklamak için kullanılıyormuş, biliyor musun?
Burası ne?
Burası kiler.
Hadi ya.
Hı hı. Yemekleri sakladıkları kısım.
Yemeklerin saklandığı yer. Geçiş varmış buradan zaten. Burası bildiğim bir kilermiş.
Nasıl bulunmuş? Şunu bir çözemedim. Şu nedir acaba?
Ya tandır olarak kullanılan bir yer varmış burada. Bu değildir değil mi?
Yo, çoğu yerde, çoğu mağarada bu var.
Belki ocak yaptıkları kısımdır yani.
Bilemedim ki. Birine sormak lazım. Girdiğimiz çoğu mağarada var. Ürgüp'teki mağaralarda da vardı. Kiliselerin tarihi çoğunlukla 11. yüzyıla dayanıyor. Ve buralar aslında bir bütünmüş, yıkılmış zaten farkındaysanız iki katlı. Büyük bir alanmış burası. Pencereler var gibi sanki pencere. Sanırım burası da yemek yenilen bölge. Bölüm. Şurası değil mi?
Evet. Zaten oluşumdan bir şey.
Burası kilise sanırım.
Çok güzel.
Yemek bölümü 3 bölümden oluşuyor sanırım. Burası kilise.
Önceki motifler evet bayağı kaybolmuş.
Motifler kaybolmuş ama sanki.
Varmış ama belli motifler.
Küçük kiliseler ama değil mi? Hı?
Bakın çeksin.
Evet, burası da neymiş?
Yemek yedikleri kısım.
Yemek yenilen kısım burasıymış.
Tandır dedikleri de büyük ihtimal şu. Şu olur.
Tandır mı?
Aynen. Yemekleri orada pişirdikleri kullanıyor kısmı. Üzüm suyu sıkıyorlarmış yani.
Şarap içiyorlar ha?
Aynen. Yaklaşık 1,5 saat yeterli olacaktır Göreme Açık Hava Müzesi'ni gezmenize. Biz gayet keyif aldık. Sizin de gezmenizi öneririz. Bol miktarda kilise mevcut içeride ama fotoğraf çekimi çoğu yerde yasaktı. O yüzden fotoğraf paylaşamıyoruz.
Evet, eski yaşam yerleri.
Kapadokya gezimiz burada sona erdi. Gerçekten güzel bir yerdi. Herkese tavsiye ederiz. Görüşmek üzere.